Merhaba sevgili dinleyiciler. Türkiye ve Dünya Gündemi Podcast'ine hoş geldiniz. Bugün iki Ocak iki bin yirmi altı Cuma, yeni yılın daha ilk günlerinde asayişten ekonomiye, magazinden sağlığa, siyasetten köşe yazılarına uzanan yoğun bir gündemle karşınızdayız. B. Takvimin bugünkü sayısında manşetler sert, rakamlar çarpıcı, yorumlar ise dikkat çekici. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelin yeni yıla nasıl girdiğimize birlikte bakalım. sekiz S. Asayiş ve gündem. Kod adı Gio, uyuşturucu soruşturmasında şok iddialar. Takvimin bugünkü ana kapağı, kamuoyunu sarsan bir uyuşturucu operasyonuna ayrılmış durumda. İş insanı Kasım Garipoğlu'nun düzenlediği özel partilerde sistematik şekilde uyuşturucu temin edildiği iddiası üzerine başlatılan soruşturmada sosyal medya fenomeni Dilara Ege Çevik'in ifadeleri dosyanın seyrini değiştirdi. İddialara göre partilerde uyuşturucu dağıtımını yapan kişi Gio kod adıyla anılıyor. Uyuşturucu temininin organizasyonel olduğu öne sürülüyor. Soruşturma yalnızca bireysel değil, ağ yapısı şüphesiyle derinleştiriliyor. Takvim bu dosyayı uyuşturucu merkez gibi ifadesiyle vererek olayın ciddiyetine dikkat çekiyor. Yeni yılın ilk günlerinde gelen bu haber, eğlence dünyası ve sosyete çevrelerinde büyük yankı uyandırmış durumda. Evet, asayişten saraylara uzanıyoruz. Gündem bu kez İngiltere'den E bir. Sarayda panik, kraliyet konutunda güvenlik alarmı. İngiltere'de Prens William ve Prenses Kate'in yaşadığı konuta izinsiz girmeye çalışan bir şahıs ülkeyi alarma geçirdi. Şüpheli kısa sürede etkisiz hale getirildi. Kraliyet konutlarında güvenlik önlemleri artırıldı. Olay İngiliz basınında da geniş yankı buldu. Takvim bu gelişmeyi sarayda panik başlığıyla okuyucuya aktarıyor. Ndeya, magazin ve toplum, Gönül Köprüsü, Türkiye ile Japonya arasında müzik bağı, gündemin sert yüzünden kalpleri yumuşatan bir hikayeye geçiyoruz. Tokyo'da yaşayan Japon sanatçı Takeshi Imamori ile Kayserili müzik öğretmeni Hülya Şen arasında müzik aracılığıyla kurulan dostluk, takvimin öne çıkan insan hikayelerinden biri. on iki bin beş yüz kilometrelik mesafeye rağmen kurulan bağ, Türk müziği ile Japon kültürü arasında bir köprü, sanatın sınırları aşan birleştirici gücü. Takvim, bu hikayeyi Gönül Köprüsü başlığıyla vererek yeni yıla umutlu bir pencere açıyor. X, in, In that. Şimdi rotamızı sağlığa çeviriyoruz. Soğuk havalarla birlikte artan bir sorun var. And sağlık. Sinüzit soğuk sever. Uzmanlardan kritik uyarılar. Kulak burun boğaz uzmanı Doktor Sümbül Güzeldağ, soğuk havaların sinüslerde mukusu kurutarak tıkanıklığa yol açtığını vurguluyor. Öne çıkan uyarılar. Burun temizliği ihmal edilmemeli. Isıtıcılar ortamı fazla kurutmamalı. Nem dengesi korunmalı. Soğuk havada baş ve yüz bölgesi korunmalı. Aynı sayfada çikolata krizi kovala başlığıyla bitter çikolatanın kalp sağlığına olumlu etkileri. Ölçülü tüketimin önemi vurgulanıyor. And if ekonomi, emekli zammına dörtlü formül, kritik Ocak hesabı. Takvimin ekonomi sayfası milyonları ilgilendiren başlıklarla dolu. Emekli maaşları Ocak ayında yapılacak zam için dört farklı senaryo masada. Ages, but in this is uh, uh, and ekonomiden düşünce dünyasına. Şimdi sözü köşe yazarlarına bırakıyoruz. Ez köşe yazarları Nihat Hatipoğlu, Eşinizi Sevin, aile içi sevgi, merhamet ve Peygamber Efendimizin eşlere yönelik tavsiyeleri, yeni yıla manevi bir çağrı. Ekrem Sarısu, Sosyal Güvenlik and um, üç bin altı yüz günde emeklilik, borçlanma ve prim hesapları, okur sorularına net ve açıklayıcı yanıtlar. Daimler Heper, hukuk, vekaletname ile yapılan satışlarda riskler, gayrimenkulde dikkat edilmesi gereken hukuki detaylar. Lütfi Can Duran, Türkiye gündeminde uzun süre yer alan Civanget dosyasının kilit isimlerinden Selim Edes'in vefatı ve dosyanın arka planı. And